Güzelim sistemi kim hangi etkilerle, içinde matematik var, hesap var, tasarım var, ortaya çıkardı. Muazzam. Basit bir şey yaptım, harika bir sonuç ortaya çıktı. Küçükken okulda fasulye tanesini alıp onu pamukların arasına sarıp üstüne su dökmek suretiyle bak bakayım yavrum bir süre sonra ne olacak? Ben bu kadar bir şey yaptım, sadece bu kadarını yaptım. Baktım oradan yaprak çıkmaya başladı. Aman Allah'ım, dönüp kendime ben ne yaptım diye soruyorum. Benim yaptığım hepsi bundan ibaret ama içeride bir karmaşık sistem harekete geçti, çalışmaya başladı. Şimdi benim etkimle önceden birinin hazırladığı bir etki kombinasyonu biri biriyle etkileşti ve muazzam bir sonuca çıkıyor. Bu ağaç oluyor, büyük bir güzel fideye dönüşüyor, meyve veriyor. Dönüp ben ne yaptım ki? Hepsi sadece bunu ektim diyorsunuz. Benzer bir ilişki biçimiyle yepyeni bir insanın hayata gelmesine de etki edebiliyoruz. Ama bu etkimizin başlattığı süreçte bir sistemsel işleyiş başlıyor. Onun da bir müessire, bir etkiyle onun hazırlanmasına bir ihtiyaç var. Onu da kim yaptı dedirten. Bunu yapan, bu etkiyle bu sonucu ortaya çıkaran, buna yaratma diyoruz. Üstün bir kudret.